Dünya, gözlemlenen kurallarla yönetilen büyük bir bilmecedir. İnsan bu doğanın içerisinde doğmuş, ona hayran kalmış ve en sonunda onu öğrenmeye çalışmıştır. İşte tam da bu noktada bilgi doğmuştur. O halde ilk soruyu soralım. Bilgi nedir? İnsanlık neden ona bu kadar değer veriyor? Bilgi zaman içerisinde nasıl değişti, nasıl şekillendi ve nasıl bir güç haline geldi? Bu soruların yanıtı insanlığın tüm sorunlarını anlatan büyük bir destanın içerisindedir. Gelin bilginin doğuşuna ve evrimleşmesine birlikte tanıklık edelim. Bilgi nedir? Bilgi, insan zihninin yaşadığı dünyayı anlamlandırma çabasıdır. Bir taşın ağırlığını hissetmek, gökyüzündeki yıldızları saymak ya da bir hikayeyi bir başkasına anlatmak. Tüm bunlar ilk insanların edindikleri bilgilerin en ilkel ama en saf halleridir. Filozoflar bilgi üzerine yüzyıllardır düşünmüştür. Platon'a göre bilgi, ruh için sadece bir hatırlamadır. Aristo, bilgiyi insanın yaşadığı deneyime dayandığını savunurken, Descartes ise "Düşünüyorum, o halde varım" diyerek yaşamının özünü sorgulamıştır. Ancak bilgi yalnızca bir tanımdan ibaret değildir. O, insanoğlunun en büyük macerasıdır. Bilgi, insanoğlunun en eski zamanlarına kadar uzanıyor. İlk insanlar yaşadıkları doğayı gözlemleyerek bilgi edinmeye başladılar. Bir hayvanın izini takip etmek, hangi merkezde yaşayıp yaşayamayacağını bilmek ya da bu yeri ne kadar kullanabileceğini öğrenmek. İşte bu bilginin gelişen en ilkel ancak en hayati formlarıydı. Bilginin gerçek anlamda ilerlemesi ise konuşma ile başladı. İnsanlar yaşadıkları olayları birbirine anlatabiliyor, öğrendiklerini gelecek nesillere aktarabiliyordu. Ancak konuşma yeterli değildi. Çünkü çok basit bir şekilde değiştirilebiliyor ve muhatabı öldüğünde ise gerçekten onun dediğine olan inanç azalırken unutulup gidiyordu. Bilginin artık kalıcı olması gerekiyordu ve sonra mucizevi bir buluşma gerçekleşti. Yazı. Milattan önce 3000'lerde Sümerler kil tabletler üzerine çivi yazısı ile yazılar yazmaya başladılar. Mısır'da hiyeroglifler, Çin'de bambu şeritlere yazılan metinler, insanoğlunun bilgilerinin kalıcı hale getirme çabasının ilk büyük adımlarıydı. Yazı, insanoğlunun zamana karşı bir direnişiydi. İnsan artık öğrendiğini unutulmaz hale getirebiliyor, bilgiyi nesilden nesile aktarabiliyor, başkalarıyla paylaşabiliyor ve giderek daha büyük sistemler inşa edebiliyordu. Ancak bilgi yalnızca yazmakla kalmadı. O artık bir güç haline geldi. Bilgi güçtür. Antik çağlardan itibaren bilginin kimde olduğu, onu kimin yönettiği en büyük etkenlerden biri oldu. Örneğin antik dünyada Mısır firavunları evrenin doğumunu ve ölümünü bildiklerini iddia ederek tanrısal otoritelerini güçlendirdiler. Antik Yunan filozofları bilginin yapısal doğasını sorguladı ve bilimsel düşüncelerin temelini imza attılar. Orta Çağ'da ise kilise bilginin içeriğinin büyük bir kısmını kontrol etti ve toplumun hangi bilgiye erişebileceğine karar verdi. Ancak bilgi hiçbir zaman sınır tanımadı. Bilgi her çağda kendini yeniledi. Matbaanın icadı ise bilginin yalnızca seçkin sınıflara değil, halka da erişmesini sağladı. Rönesans eski bilgileri yeniden keşfetme ve sanat ile bilimde büyük bir patlama yarattı. Aydınlanma çağı bilginin yalnızca dini otoritelerin değil, herkesin hakkı olduğunu ilan etti. Sanayi devrimi bilginin teknolojiye dönüşmesini ve dünyanın kökten değişmesini sağladı. Bilgi artık sadece öğrenilen bir şey değil, aynı zamanda artık hareket eden, kendini yenileyebilen ve toplumları etkileyebilmek için bir araçtı. 20. yüzyılın başlarından itibaren bilgi yeni bir boyuta geçti. Bilgi artık kağıtlara değil elektronik devrelere yazılıyordu. İnternetin icadı insanlık tarihindeki en büyük bilgi devrimlerinden biri oldu. Artık insanların yazdıkları saniyeler içerisinde milyonlara ulaşabiliyor ve dünya hiç olmadığı kadar hızlı bir şekilde bunu anlayabiliyordu. Ancak bu beraberinde yeni sorunlar getirmeye başladı. Bilginin saklanması nasıl korunacak? Bilgi fazlalığı insanları nasıl etkiliyor? Yapay zeka kontrolü ele mi alıyor? Bilgi doğduğu günden beri sürekli olarak evrim geçiriyor ve insanlıkla birlikte yaşamaya devam ediyor. Bilgi insanlığı ileri düzeye taşıyan en büyük güç olsa da bilginin bilgisi doğru değildir. Tarih boyunca insanlar doğru ile yanlışı ayırmanın mücadelesini vermişlerdir. Bazen yanlış bilgilerde gölgede kalmış, bazen de doğru bilgiye ulaşarak dünyayı değiştirmişlerdir. Ancak biz gerçekten de neyin doğru, neyin yanlış olduğunu nasıl bilebiliriz? Yanlış bilgi kasıtlı ya da kasıtsız bir şekilde gerçek olmayan bilgilerin çoğaltılmasıdır. Bazen cehaletten, bazen kasıtlı olarak manipülasyondan, bazen de eksik veya hatalı gözlemlerden oluşur. Yanlış bilgi tarih boyunca insanlığı nasıl etkilemiştir derseniz, örneğin Orta Çağ'da dünya inancı. Antik Yunan filozofları dünyanın yuvarlak olduğunu bilse de Orta Çağ'da bu bilgi kaybolmuş ve düz dünya inancı ortaya çıkmıştır. Simya ve sahte bilimler. Yüzyıllarca insanlar basit metalleri altına çevirebileceklerini sandılar. Ancak modern kimyanın ayrıntılarıyla bunun bir efsane olduğu anlaşıldı. Sahte tıp teorileri. Bir zamanlar kan almanın hastalıkları iyileştirebileceğine inanılıyordu. Oysa ki bu uygulama birçok insanın ölümüne neden oldu. Şunu unutmayalım, yanlış bilgilerin en büyük riski onu doğru bilgiler gibi kullanmaktır. Günümüzde yanlış bilgiler internet ve sosyal medya sayesinde hiç olmadığı kadar hızlı yayılıyor. Bir söylenti, bir paylaşımın birkaç saat içerisinde dünyadaki bütün insanlara ulaştığıdır. Peki bu nasıl oluyor? Duygusal etki. Yanlış bilgilerde genellikle harekete geçiren korku, öfke veya heyecan yaratan içeriklerdir. İnsanlar duygusal olarak güçlü olan bilgilere daha çok inanırlar. Tekrar ve algı. Bir bilgi ne kadar çok tekrarlanırsa insanlar onu doğru kabul etmeye daha yatkın hale gelirler. Doğrulama eksikliği. İnsanlar okudukları kişilerin bilgilerini sorgulamadan paylaşabilirler. Eğer herkes inanırsa ben de inanmalıyım psikolojisi devreye girer. Otorite ve güvenilir kaynaklar. Yanlış bilgiler bazen güvenilir görünen kişiler veya kurumlar tarafından yayıldığında insanlar onu sorgulamadan kabul edebilirler. Bu nedenle yanlış bilgiyi farklı kılmak ve eleştirel düşünmek modern çağda hayatta kalmak kadar önemli bir hale gelmiştir. Bir bilginin doğru olup olmadığını anlamak için bazı temel ipuçları vardır. Örneğin kaynağı kontrol etme. Bilgi güvenilir bir kaynaktan mı geliyor, bilimsel bir makale mi yoksa sadece bir sosyal medya paylaşımı mı? Bağımsız çalışma yapma. Birden fazla güvenilir kaynak aynı bilgiyi mi söylüyor? Eğer sadece tek bir yerden duyuyorsanız şüphelenmek gerekiyor. Mantıklı mı? Eğer bir bilgi gerçek olmayacak kadar ilginç, inanılmaz ya da heyecan verici ise belki de gerçek değildir. Tarih ve bağlantıyı incele. Bazen eski tarihlerden koparılmış bilgileri yeniden dolaşıma sokarak yanlış anlaşılmalara neden olur. Dikkat edilmelidir. Bilgi insanlık için en büyük hazinedir. Ancak yanlış bilgi de en büyük tehlikelerden biridir. Tarih boyunca bilginin doğruluğunu sorgulayan ve gerçekliğini arayanlar dünyayı değiştirebilme kabiliyetine sahip olmuşlardır. Bugün bilgi birikimi artık sona erdi. Ancak bu çağ aynı zamanda yanlışlar yapılan ve bilginin hızlı yayıldığı bir çağdır. Bu nedenle bilgiyi sadece tüketmek değil, onu analiz edebilmek ve sorgulamak da bizim sorumluluğumuzdadır. Çünkü bilgi aynı ateş gibidir. Doğru dağıtılan ateş insanlığı aydınlatır. Yanlış yayılan ateş ise dünyayı yakabilir. İnsanoğlu bilgi sayesinde mağaralardan çıkıp yıldızlara ulaşmayı başardı. Bilgi en büyük savaşları başlatan ancak aynı zamanda en büyük barışları da sağlayan güç oldu.
Bilgilerin en büyük sırrı şudur: O hiçbir zaman tamamlanmaz. İnsanlık geliştikçe bilgi de gelişir. Öğrenildikçe bir bilgi daha fazlası merak edilir. Çünkü bilgi bizim sonsuzluğumuzla kurduğumuz bağdır. Ve belki de en büyük soru şu: Bundan sonra bilgi bizi nereye götürecek? Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalıma abone olabilir, video isteklerinizi iletmek isterseniz Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz.